دع الأيام تفعل ما تشاء.
5. Bölüm. İlim öğrenmenin amacı amel etmektir. Yaratılıştan maksadın ne olduğunu düşündüm. Bu maksadın kişinin boyun eğmesi, acizlik ve kusurluğa inanması olduğunu gördüm. Amel eden alimleri ve zahitleri iki sınıfa ayırdım. Alimlerin safına Malik bin Enes, Süfyan, Ebu Hanife, Şafi ve Ahmet'i kattım. Abidlerin safına Malik bin Dinar, Rabia, Maruf el-Kerhi ve Bişri İbnül Harisi rahmetullahi aleyhim kattım. Abidler ne zaman ibadet için gayret etseler lisan halleri onlara şöyle haykırdı. İbadetlerinizin faydası sizden başkasına dokunmuyor. Sadece alimlerin verdiği fayda başkalarına dokunuyor. Onlar peygamberlerin varisleri ve Allah'ın yeryüzündeki halifesidirler. Onlar öyle kimselerdir ki kendilerine güven duyulur. Başlarını eğip aciz düştüklerinde ve bu halin doğru olduğunu bildiklerinde fazilet onlarındır. Malik bin Dinar kendisinden ilim öğrenmek için Hasan el-Basri'nin yanına gelmiş ve şöyle demiştir. Hasan bizim hocamızdır. Alimler ilimlerinden dolayı kendilerinde fazilet bulunduğunu gördükleri zaman lisan halleri alimlere şöyle haykırdı. İlimden amaç amel etmekten başka nedir ki? Ahmet bin Hanbel şöyle demiştir. İlim ile Maruf el-Kerhi'nin vardığı durumdan başka ne istenilebilir? Süfyan es-Sevri'den sahih olarak şöyle dediği nakledilmiştir. Elimin kesilmiş olmasını ve hiçbir hadis yazmamış olmayı isterdim. Ümmü Derda rahimullah bir adama şöyle demiştir. Bildiğinle amel ettin mi? Adam hayır dedi. Bunun üzerine o adama şöyle dedi. O halde niçin Allah'ın senin aleyhindeki hüccetlerini çoğaltıyorsun? Ebu Derda radıyallahu an şöyle demiştir. Bilmeyip de amel etmeyene bir defa, bilip de amel etmeyene 70 defa yazıklar olsun. Fudayl bin İyad rahimullah şöyle demiştir. Alimin bir günahının bağışlanmasından önce cahilin 70 günahı bağışlanır. Bunların tamamına etki eden Allah Teala'nın şu buyruğudur. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer suresi 9. Süfyan, Rabia'nın yanına gelip onun önünde oturmuş, sözlerinden faydalanmıştır. Alimler ilimden maksadın onunla amel etmek olduğuna ve onun sadece bir alet olduğuna işaret etmişlerdir. Böylece alimler de bu hususta aciz bir çare kalmışlar. Kusurlarını itiraf etmişlerdir. Böylece onların tamamı kusurlarını itiraf ve boyun eğer bir halde olmuşlardır. Bilgileri onlardan kendi itirafları ile kulluğun hakikatini açığa çıkartmıştır. İlahi sorumluluktaki amaç da işte budur.